Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? En sevilen serilerimizden Mafyadan Kaçış serisiyle karşınızdayım bugün ve mafya arabamızı görüyorsunuz. Bugün arkadaşlar Tofaş ailesi mafyadan kaçacak ve mafya arabamız ise bugün gördüğünüz gibi Tofaş limuzin arkadaşlar. İki tane mafya var içinde gördüğünüz gibi. Arabamız muhteşem gözüküyor. Uzun bir Tofaş limuzin karşınızda olacak ve yine Tofaş ailesinin arabalara da bir bakacağız ve sizler de favori arabanızı belirlemeyi unutmayın. Burada Murat 131 var. Hacı Murat yani arkadaşlar Demir Adam kullanacak. Burada Tofaş Pickup. Baldi kullanacak bu arabayı. Hemen burada Murat 124 var arkadaşlar. Serçeyi görüyorsunuz. Örümcek kullanacak bunu. Burada Tofaş Cabrio. Üstü açık Tofaş'ımızı kaptana verdim. Harika gözüküyor. Burada Tofaş Doğan var arkadaşlar. Doğan'ı Batman kullanacak ve Kartal'ı ise Recep abi kullanacak. Bugün mafyadan kaçış yapıyoruz. En sevilen serilerimizin başında geliyor tabii ki. Bugün güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Favori arabanızı yazdınız mı? Hadi bakalım yorumlarınızı bekliyorum. Baldi ile başlıyoruz.
Ya Tofaş da çok güzel ya Örümcek abi. Vallahi çok güzel kaçabiliyoruz mafyadan, polisten. Neyse arabanın içine bir bakayım, güzel. Tesbih var. Tamam, her şey tamam.
Allah Baldi, göreceğiz bakalım. Araba fena gözüküyor gördüğünüz gibi. Tofaş Pickup karşınızda arkadaşlar. Mafyadan kaçış yapıyoruz bugün en sevilen serilerimizden. Ve sizlerin de favori arabanızı merakla bekliyorum yazmanızı. Çünkü bakalım favori arabanız bugün parkuru bitirebilecek mi? Mafyadan kaçabilecek mi? Baldi hazırlıkları tamamladı ve şimdi kaçış başladı. Oo, kaç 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 kaç. Abi mafyalar nerede? Aa, geliyor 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 geliyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu an için ateş başladı. Abi yolda bir sürü mafya var. Silahlı mafya var. Ön camı patlattı, kaput gitti bu arada. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ön taraf gitti. Ön tarafta büyük bir hasar var. Yine burada silahlı mafyalar var. Mafyalara dikkat. Of abi her taraftan mafyalar var. Arkadan geliyorlar. Şunlara bakın gelişlerine. Oo, felaket bir kaçış var şu an için. Baldi kaçıyor. Yalnız mafyanın tekine düştü. Yoldaki mafyanın tekine düştü. Baldi abi ortalık fena karıştı orada. Ne oldu orada öyle? Mafyanın tekine araba çarptı ve aşağı düştü, yere düştü. Şu an için kaçış devam ediyor. Baldi kaçıyor Tofaş Pickup ile. İnanılmaz bir kaçış oluyor. Son zamanlar abi mafyalar gidiyor. Son zamanların gördüğüm en eğlenceli ve zorlu kaçışını izliyoruz şu an için. Tofaş Pickup artık şu köprüden uçtuğunda tamamlamış olacak ve tamamdır. Abi bundan sonra gelse de yakalayamıyor arkadaşlar. Mükemmel bir kaçıştı. Son zamanların söylediğim gibi en iyi kaçışını izledik.
Çok zorlayıcıydı, çok eğlenceliydi. Baldi'yi tebrik ediyorum. Şimdi Örümcek'le devam ediyoruz. Tofaş Murat 124 karşınızda arkadaşlar. Murat 124 yani Serçe denilen araba. Şu an için Örümcek bugün mafyadan kaçmaya çalışacak. Arabamız güzel. Eskilerden bildiğiniz gibi yavaş, güzel geçti. Abi limuzinler çok büyük arabalar gerçekten. Biraz hızlanmalarında yavaşlık oluyor farkındaysanız. Örümcek gelsene, niye yavaş yavaş gidiyorsun abi, gel azıcık. Güzel abi, baksanıza. İki tane kocaman bir limuzin kovalıyor. Gerçekten mafyadan kaçış efsane oluyor bugün. Ve şu an için serçe kaçtı. Limuzinler, mafyalar arkadan şu an için serçeyi kovalıyor. Bakalım kaçış nasıl olacak? Dikkat. Abi ateş ediyor mafyalar. Mafyalar ateş ediyor. Sakin. Oo, çöp kovasını götürüyoruz. <laughs> Çok iyisin. Şu an için kaçış devam ediyor arkadaşlar. Serçe kaçıyor. Serçenin lastikleri mi patladı? Aynen abi. 4 lastik patlamış. Geçmiş olsun. Muhtemelen yakalanacak. İyi iyi iyi, ateş denk gelmedi. Abi şu an kaçışa bakın siz. Muhteşem bir kaçış oluyor. Serçenin 4 lastik sanırım patladı. Abi dikkat etmesi lazım. Fena bir ateş aldık orada mafyadan. Mafyalar sürekli ateş ediyor arkadaşlar bize. Sürekli ateş ediyorlar. Ve şu an için serçe kaçıyor. Arka taraftan Tofaş limuzin kovalıyor ama yakalayabilecek gibi duruyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Yani muhtemelen yakalanacak şu an için örümcek. Onu söyleyeyim. Serçe kaçıyor. Arkadan limuzin geliyor gördüğünüz gibi. Abi şu an felaket bir kaçış var, onu söyleyeyim. Az daha hızlı gitmesi lazım. Lastikler patladığı için araba çok hızlı gidemiyor. Arkadan bir darbe aldı. Duvara çarptı, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Uç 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 uç. Abi arkadaki geliyor. Yapma. Allah. Abi uçamadı. Gittik. Gitti vallahi gitti. Geliyor mafya gelecek. Ve maalesef maalesef abi mafya geliyor. Mafya yakalandı, yakaladı. Örümcek maalesef yakalandı. Abi böyle olacağı belliydi. Şu an için mafya örümceği yakaladı. Gördüğünüz gibi köprünün tam altında. Maalesef kötü bir performans izledik örümcekten. Köprüden uçamadı, aşağı düştü. Mafya da oraya düştü ve yakalandı doğal olarak arkadaşlar. Şu an için Kartal karşınızda. Tofaş Kartal. Recep abi kaçacak. Mafyadan kaçış gerçekten çok eğlenceli oluyor. Recep abi umarım bugün iyi bir çıkartır ve mafyadan kaçmada başarılı olur. Ve göreceğiz biz de bakalım bugün neler olacak arkadaşlar. Recep abi geliyor. Abi Kartal bugünün en favori arabalarından bir tanesi. Çünkü iyi kaçış yapacağını düşünüyorum. Recep abinin de iyi performans göstereceğini düşünüyorum. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Lastikler yakılıyor. Kaçış başlayacak. Ve şimdi kaçış başladı. Mafyadan kaçış devam ediyor. Tofaş Kartal'la limuzinler arkadan fena kovalıyor. Recep abi yavaş, ne yapıyorsun abi? Yavaş, ateşler bize gelmedi. Silah sıkıyorlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mafyalar ama bize hiçbir şey gelmedi şu an için. Recep abi arkadan bir darbe aldı ve lastik patladı. Oo, abi arka lastik niye patladı ya? Abi sol arka lastik gitti. Bir darbe daha aldı bu arada. Oo, sol arka lastik patladı. Şu an için of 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 ön cam patladı. Abi ne oluyor böyle? İnanılmaz bir mafya saldırısı yaşıyoruz şu an için. Sürekli saldırı var. Abi yavaş ol. Recep abi kaç oradan. Kaç abi, kaç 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 kaç.
Abi kaç kaç Recep abi kaç abi kaç abi kaç. Önüne kırdı önüne kırdı önüne kırdı önüne kırdı, geri kaç. Abi yakalanacağız. Bir dakika ateş çıkıyor. Abi bir dakika ateş gördüm Recep abi. Abin gitmeyecek. Kaç abi. Kaç abi kaç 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 kaç. Abi mafyadan kaçıyoruz şu an için. <laughs> Efsane oldu diyebilirim. Abi araba yandı Recep abinin. Recep abi yakalanacaksın abi. Boşa kaçıyorsun aslında ya. Vuracak şimdi. Abi vuracak Recep abi. Recep abi Allah yakalandık. Recep abi gitti arkadaşlar. Devam ediyoruz. Abi böyle bir şey yok. Son zamanlarda gördüğüm en eğlenceli mafyadan kaçış izliyorsunuz. Mükemmel performanslar görüyoruz. Gerçekten çok başarılı. Tofaş Doğan S. Batman'le bakacağız. Bugün neler yapacak? Daha önceki şeyde Şahin demiştim ben bu Tofaş'a. Sonra demişsiniz abi Şahin değil Doğan demişsiniz. O zaman Doğan diyelim bundan sonra. Tofaş Doğan ya da Şahin mi demiştiniz acaba ya? Doğan demişsiniz ya. Yok Doğan Doğan aynen Doğan demişsiniz. Ben Şahin yazmışım, siz Doğan abi bu demişsiniz. Neyse şu an için Tofaş kaçıyor. Mükemmel bir performans beklerken spin geldi. Abi hızlan, mafya geliyor mafya geliyor mafya ateşi geçme. Güzel güzel güzel. Abi mükemmel bir kovalamaca. Bugün mafya gerçekten çok iyi kovalıyor. Onu söyleyeyim sizlere. Şu an için ooo cam patladı. Abi o kadar hızlı bir ateş ediyorlar ki. Dikkat, spin geldi. Sanırım yandan geçtik. Çok güzel abi. Abi abi yavaş ol. Ön tarafa mahvettik. Mafyalar gelemiyor hala. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç azıcık. Abi böyle bir şey yok. İnanılmaz bir performans. Gerçekten inanılmaz bir performans. Dikkat etmesi lazım. Şu an için kaçış devam ediyor. Batman izliyorsunuz arkadaşlar. Umarım, umarım kaçış başarılı olur. Arkadan mafya geliyor ama pek yakalayabilecek gibi sanmıyorum. Ve Tofaş Doğan. <laughs> Ohohoho, muhteşemsin, taklaları görüyorum uzaktan. Mükemmel bir kaçıştı. Rahat kaçtı farkındaysanız. Yani diğerleri gibi zorlanmadı arkadaşlar. Çünkü mafya Tofaş Doğan'a hiç yetişemedi şu ana kadar. Tofaş Pickup ve Tofaş Doğan S mafyadan kaçmada başarılıydı. Örümcek biliyorsunuz yakalandı. Şimdi güzel bir kaçış olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu an Tofaş'ın Cabrio modeliyle karşınızdayız. Güzel bir kaçış olur umarım. Recep abi biliyorsunuz yakalandı. Örümcek biliyorsunuz yakalandı. İki araba Kartal'la Serçe yakalandı bugün. Şu an için Tofaş Cabrio üstü açık Tofaş'ta karşınızdayız. Kaptan kullanacak. Mafyadan kaçış. Efsane bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Favori arabanızı umarım yazmışsınızdır. İki başarısız, iki başarılımız var. Beşinci araba Tofaş Cabrio. Şu an için lastik yakıyor ve kaçış başladı. Oo, felaket bir kaçış, ateş geliyor. Karşı taraftan aman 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 abi aman abi sakin ol. Sakin ol. Şu an için kaçış efsane bir şekilde devam ediyor. Arka taraftan mafya yetişmeye çalışıyor fakat yetişemiyor. Çünkü Tofaş Cabrio çok hızlı arkadaşlar. Burada bir ateş var.
Camlar patladı, ön taraftaki çatlağı patlağı görüyorsunuz arkadaşlar. Mafya inanılmaz derecede ateş ediyor şu an için. Of abi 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 Cabrio ne yapıyorsun? Dikkat et. Allah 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 Allah. Kaçış efsane bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tofaşlar. Limuzinlerin bir tanesi kaldı, bir tanesi hala kovalamaya devam ediyor. Müthiş bir kaçış oluyor. Bakın limuzin geldi abi, mafya geldi. Kaptan mafya geldi. Hızlan hızlan abi, hızlan abi. Aman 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 abi. Mafya şu an için yetişmeye çalışıyor. Bakalım nasıl olacak. Ve köprüden atlama geldi. Bu saatten sonra biliyorsunuz hiçbir şey fayda etmez. Tofaş Cabrio muhteşem bir performansla parkuru bitirdi. Kaptanın performansı bugün gerçekten çok iyiydi. Ben bayağı bir beğendim arkadaşlar. Sizler beğendiniz mi? Gerçekten kaçış güzeldi. Şimdi son arabamıza bakacağız. Murat 131 yani Hacı Murat karşınıza Tofaş'ın güzel bir performans daha bekliyorum. İki tane yakalanan var biliyorsunuz bugün mafya. Mafya bugün gerçekten iyi yakalıyor arkadaşlar. Vallahi son zamanların en iyi yakalayışlarını görüyoruz mafyadan bugün. Umarım devamında bu kadar yakalama gelmez. Son arabayı izleyeceğiz. 3 başarılı, 2 başarısız son arabayla devam ediyoruz. Demir adam şu an için arabasının hazırlıklarını yapıyor. Arka lastiklerini yakıyor. Tofaş Murat, Hacı Murat şu an için kaçıp başladı. Dikkat etmesi lazım abi. Mafya sıkıyor. Önüne gitme. Kenardan geç. Oh iyi gelmedi gelmedi gelmedi. Arkadan abi nasıl hızlı geliyor. Baksana limuzine. Mafya geliyor vuracak. Bir tane vurdu. Allah Allah Allah. Onlar orada kaldı. Bir tanesi kaza yaptı. Şu an için kaçış devam ediyor. Of, of mafya düşürdük. <laughs> Muhteşemsin. Demirden mafya düşürdü arabanın üstüne. Mükemmelsin ya. Var ya harikaydı. Şu an için lastikler patladığını görebiliyorum arkadaşlar ama zorlu bir kaçış oluyor. Mafyanın bir tanesi geriye gitmiş. Recep abinin Kartal burada. Sıkıntı yok. Kaçış iyi olacak. Ama zor bir kaçış olacak onu söyleyeyim. Bakın mafya arkadan fena geliyor. Allah çarptık çarptık. Geldi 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 geldi. Geldi abi geldi, öbürü de yaklaştı. Abi yakalanacak. Yakalanacak. Kaç oradan kaç. Allah Allah abi yakalanacaksın. Demir adam kaç. Aşağı düştü. <laughs> Aşağı düştü. Abi böyle bir şey yok ya. Adam resmen saçmalık yaptı ve aşağı düştü gördüğünüz gibi. Şu an için acaba aman aman dikkat aman dikkat ve köprüden atlayışla geldi. Bu saatten sonra biliyorsunuz gelse de hiçbir şey ifade etmiyor. Kaçmış sayılıyor. 3 tane. Bir 4 mü? Ha, dördüncü pardon. 4 tane kaçış. Bugün mafyadan kaçışta 4 tane başarılı oldu. 3 tanesi, 2 tanesi ise maalesef başarısızdı. İyiydi bugün. Gerçekten iyiydi. Mafya peşinde mi hala? Mafya nerede bilmiyorum ama geliyor. Geliyor abi geliyor. Tofaş limuzinle geliyor. Yalnız bugün gerçekten zorlu bir kaçış oldu mafya için. İyi yakaladılar aslında. 2 tane yakaladılar. Mafya ilk defa köprünü atlıyor bu arada, çok güzel. Evet arkadaşlar, müthiş bir kaçış bizleri izledik. Kaçış izlediniz bugün. Mafyadan kaçışta Tofaş ailesini izledik. 4 tanesi gördüğünüz gibi kaçmada başarılı oldu. İyiydi. Mafyanın bugün performansını bayağı bir beğendim. Uzun zamandır 2 tane hiç yakalamıyordu ama gördüğünüz gibi 4 tanesi kaçtı.
Tofaş Murat 131 Hacı Murat var. Tofaş Cabrio var. Tofaş Doğan var ve Tofaş Pickup bugün kaçmayı başardı. Tofaş Kartal ile Tofaş Serçe maalesef yakalandı. Mafya yakaladı bunları. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni seriler her zamanki gibi gelmeye devam edecek. Umarım favori arabanız bu dördünden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.